Sadece siyasi partilerde değil değerli izleyenler, yurttaşlar da tepkili. Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanlığı'nın kararıyla akaryakıtta Ö T V tutarının arttırılmasına seksen bir ilde tepki gösterdi. C H P Ankara İl Başkanı Ali Hikmet Akıllı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın zammı yapma yetkisini akaryakıtta kullanmasına dikkat çekti. Akıllı, akaryakıta yapılan zamla birlikte iyiden iyiye her şeye zam geleceğini söyledi.
Erdoğan Ö T V'yi artırma yetkisini ilk olarak akaryakıtta kullandı. Bir gece yarısı operasyonuyla akaryakıt altı lira zamlandı.
C H P seksen bir ilde seçimlerin ardından yapılan zamlara dikkat çekmek için açıklama yaptı. Açıklama yapılan adreslerden biri de Ankara'ydı. Cumhuriyet Halk Partisi Ankara İl Başkanı Ali Hikmet Akıllı, A K P iktidarında iki farklı Türkiye olduğunu söyledi.
Değerli basın mensupları ve bizleri ekran karşısında izleyen sevgili vatandaşlarımız.
Halkın Türkiye'si ile sarayın Türkiye'sinin gerçeklerinin farklı olduğunu belirtti.
Canımıza tak eden zamlara dikkat çekmek ve halkın derdi sarayın derdi olmuyor. Nasıl olsun ki? Sarayın Türkiye'sinde beşli çeteler var. Dolar bazında ihale alanlar var. Dolarla gelir garantili yollar, köprüler, hastaneler yapanlar var. Dolarla devlete borç para verenler var. dört beş kurumdan birden maaş alanlar var.
C H P İl Başkanı A K P iktidarının halkın sorunlarını görmediğini de ifade etti, yapılan zamlara dikkat çekti.
Değerli basın mensupları ve bizleri ekran karşısında izleyen sevgili vatandaşlarımız. Sarayın şaşalı ışıklarından işsiz gençlerin sürüklendiği depresyon görünmüyor. Yoksulluk nedeniyle yıkılan yuvalardan yükselen feryat duyulmuyor. Açlıktan midesi guruldayan işçinin, emeklinin isyanı ulaşmıyor. Sarayın Türkiye'si satamadığı için ürününü dalından toplayamayan çiftçiden de zam üstüne zam gelen ürüne erişemeyen tüketiciden de bir haber.
Akıllı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın zam yapma yetkisini ilk olarak Ö T V'de kullandığını söyleyerek iğneden ipliğe her şeye zam geleceğini söyledi.
Değerli basın mensupları ve bizleri ekran karşısında izleyen sevgili vatandaşlarımız. Canımıza tak eden Erdoğan Ö T V'yi artırma yetkisini ilk olarak akaryakıtta kullandı. Bir gece yarısı operasyonuyla akaryakıt altı lira zamlandı. Şimdi bu zam iğneden ipliğe her şeye misliyle yansıyacak. Enflasyon daha da coşacak. Çakma ekonomist bozduğu ekonomiyi memura, işçiye, emekliye, vatandaşa yüklediği vergiler ve zamlarla düzeltmeye çalışıyor. Millete çay kaşığıyla verdiğini kepçeyle geri alıyor. Değerli